Of ya, benim vaktim yok ya. Bir yandan da canım Samet'in çektiği okul videosunu izlemek istiyor ya. Acaba ne yapsam?
Arkadaşlar, eğer böyle düşünüyorsanız OKUL PART 0 serilerini izleyebilirsiniz. Bu videoda OKUL PART 01 kısa kısa 2 dakikalık falan oluyor.
Oo vay, çok iyi fikirmiş. O zaman hadi videoya geçelim. Evet evladım, 2 artı 3 kaç eder?
2 artı 3 kaç eder? 2.3 eder.
Lan oğlum, cevap bu değil ya. Ay ben senin zekana ya.
Tamam hocam, niye kızıyorsunuz? Pazarlıkla indirebilirim aslında. İyi pazarlık yaparım aslında Kayserili olduğum için. 1,5.
Otur lan, geç yerine be. 0 veririm sana. Bana silgi ve 2 tane kalem ver lan. Bir tane de kalem açacağı ver.
Sana kalem malem hiçbir bok yok. Hadi defol git. Oh.
Ay. Aa. O ne vuruyorsun ya? Ben sana bir tane vurdum, sen bir tane vurdun, bir tane de sarstın beni ya.
Ulan bana bak ulan. Ben cimriyim lan, tamam mı? Ha? Ben cimriyim ulan. O yüzden sana hiçbir şey vermem. Tamam. Evet arkadaşlar, videoda bu kadar. Hadi görüşürüz.